Böyle içine at. Böyle yağlarımızı atalım. Yağlarımız eriye dursun. Sucuklarımızı atıyoruz. Kavurmalarımızı atalım bir de şu tarafa. Bu da yerinde kaynaya dursun. O sucuklu yumurta için, bu da sade sucuk için. Hafta içi kahvaltımız var ama ayrıyetten hafta sonu da daha kalabalık bir kahvaltımız oluyor. Soğanı hafif böyle sulu bırakacaksın, öldürmeyeceksin. Çok az bir şeysi kaldı. Şu beyazları biraz daha pişti mi tereyağlı kavurmamız hazır. Bu da sucuklu yumurtamız. Sucuğun etini kendimiz veriyoruz. Bildiğimiz bir yere kasaba yaptırıyoruz. Sucuğumuzun domatesini, biberini atıyoruz. Bunun şimdi kapağını kapatacağız. Kendi pişecek. Canberk, kavurmalı yumurtamız pişti. Şöyle sana doğru getireyim. Sucuklu yumurtamız da pişti. Bunu da sana doğru göstereyim. Menemenin sosunu kendimiz organize ediyoruz burada. Çanakkale domatesiyle. Şöyle göstereyim sana. Bak, görüyorsun tereyağını. Canberk, soğan sucuğumuz da hazır. Domateslerimiz eridi, biberlerimiz eridi. Şimdi peynirimizi atıyoruz. Çekilmiş tel peynirimiz, kolot peynirimiz.